Bir santrafor santraforsuz oynuyor.
Ee, yani
Yani Solskjaer gibi bir adam santraforsuz oynuyor. Rafa Silva otuz dört maçın içerisinde hani Bilbao'ya tamam yendin ama Bilbao on üç puanla gelmişti biliyorsun. Kendinden iyi takımlara karşı santraforsuz bu takımı oynatırsın bu kadroyu. Ama Beşiktaş Göztepe'ye santraforsuz oynayacaksa
işte oraya Mustafa'yı koydu ama çok etkisizdi.
Mustafa'yı koymadı. Mustafa'yı sola koydu. Yine Rafa'yı öne attı.
Yani onu oynatma tercihem.
Ne oldu biliyor musun? Aslında Rafa gol attı ama
Evet.
Mustafa'dan da yüzde elli faydalanıyor.
Bugün bence pek faydalandığını da düşünmüyorum.
Ay, bugün yüzde sıfır da normalde ne olur?
Ha evet. Tabii.
Ya eğer santrafor oynuyorsan Rafa'nın iki kenarındaki adam biri Rashica, hani diyeceksin kim var o da yok. Çabuk adam olur. O zaman Semih'i koy mesela. Ben mesela Semih bana göre Beşiktaş'ta başlı başına bir beka sorunu. Sezon başından bu yana bu çocuk milli takımda niye oynamıyor? Oraya niye gelmedi? Oraya hangi bak daha cümleyi bitirmeden aklıma hemen öbür oyuncu geliyor. Bugün mesela Tayyip oyuna niye alıyorsun? Niye aldın abi?
Bir bir.
Yani manası ne? E şimdi bunları görünce her iki haftada bir Sergen Yalçın demokrasi kılıcı gibi Beşiktaş'ta adı geçer.